Evet arkadaşlar, ben flox96
Stay still, I can help you. Wait up, this I know we gotta move, but I gotta heal you.
The Deathcraft'ıyım. Deathcraft bölüm 3'ün biriyle karşınızdayım. Normalde biliyorsunuz bu seriyi tek bölümde bitirmeyi istiyordum her bölümünde, fakat biliyorsunuz burada bir yerde takılmıştım. Sonra biraz kurcaladım, işte iki part falan olacak dedim. Biraz kurcaladım işte. Ah ah, gene mi unuttum seni? Tek ya, witch falan bahane. Örümcek, örümcek, Enderman, oğlum bu ne ya? Videoyu aslında burada başlatmayacaktım. Orada şu bil öküzü bildiğiniz şeye düştü. Lava düştü. Hatta böyle biri kaldırdı, kim kaldırdı bilmiyorum. Zoe kaldırmaz kesin Louis bilmesidir. Ne oluyor lan? Oğlum sen nereden geldin? Şunları bir temizlesinler abi. Oğlum temizleyin diyorum, adama bak ya, beni öldürüyor. Neyse. Bir de aşağı düştü. Sırf onu sevmediğim için, o anı göstermek için yaptım. Neyse, hızlıca bir tekrardan Ender'a girelim. Bir de bölüm çok kısa olacaktı abi. Kaldığım yerden devam etsem aşırı kısa, yani hayvani bir şekilde kısa olacaktı. Şuradan hızlıca çıkalım. Ki bölüm şu an gerçekten kısa olacak. Oo, düşmek istemiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Bir şey yok. Normalde şimdi şu arkadan gideceğim abi. Onu öğrendim. Fakat oradan gitmek istemiyor benim canım. Ya oradan gideceğim. Başka yol yok da tabii. Şeye girmeyi gerçekten istiyorum, Ender'a. Tamam. Hadi atlayalım. Çünkü tam Ender'ı inceleyememiştim. Çok merak etmiştim. Ki öyle de çok şey bir şey yok açıkçası. Değişik bir şey yok. Ne biz ejderhanın başından hop basket atalım kendi. Aa, şeyin üstüne bastım torcun. Neyse, hızlıca atlayalım aşağıya. Aa, işte buradan sonrasıyla ilgili hiç fikrim yok. Çünkü burayı buldum dedim, hadi videoya. Gel bili bili. Koş koş koş. O ne lan? Bu kim? Aa, Star Wars'taki. Allah lan. Harbi lan, ne işiniz var lan burada? Pompalı mı? Sniper. Ne işiniz var lan? Oğlum ya, acıdım ya. Sizi de sünnet edeceğim. Sünnet etmeden geçmem. Bir tane uzaylı sünnet ettim diyeyim en azından. Selam. Oo. Gelin hadi, hadi gelin. Hadi gelin. Ulan bil var ya, senin ağzını sıçarım ben. Neyse, aslında daha değişik, daha farklı. Ve işte yüzen adam. Adam mı? Zombi neyse. Şuradan bir şey deneyeceğim. Ya oğlum ne yaptınız ya? Of.
Ben de yüzeceğim. Ki yüzemiyorum. Anca cesedim yüzermiş. Ne yapıyorsun? Dans <laughs> ediyor bu bildiğin abi. Hop. Sorun şu. Render'da hata aldım. O yüzden buna çekiyorum. Bunu çekeceğim. Kusuruma bakmayın. Yoksa böyle bir kısa bölüm getirmeyi istemezdim açıkçası. Neyse hadi yardım, zaten bitirdik sanırım. Bu ne lan? Herobrine. Ha! Önden siz gidersiniz. Bir ipnesine bak. Abi Herobrine. Herobrine. Of ya, ok yemiş bu. Oo abi hiç iç açıcı bir görüntü değil ha. Hero. Ananın ya, kesin kesin bir şey gelecek burada üstüne. Gerçi bu oyunda o kadar korkunç bir şey olacağını sanmıyorum. Ve işte Herobrine. Geleceğim oğlum seni almaya. Hiç girmeyin. Ve bundan sonraki bölüm gördüğünüz üzere Nether sanırım. Ben flox96, bu kadar kısa bölüm getirdiğim için özür dilerim. Sadece render'ın suçu, Camtasia'nın suçu. Cadıya tek attım abi 1090'la, ömrümde bir ilk bu. Neyse, izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Dur bir diğer videonun girişi gelsin. Çünkü öyle oluyor artık, alıştık ona. Tekrar edeyim, kısa bölüm olduğu için özür dilerim. Diğer bölümler olmayacak. Tek bölümde bitireceğim onları. Ve hayır, ben oraya girmeyeceğim. Yani girmeyi pek istemiyorum. Herobrine de gitmiş. Ben flox96, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir saniye, bir şey deneyeceğim. Aa, ya acaba Herobrine olsam ne olurdu ya?